Yavru Timsah Çipiti. Tatlı bir meltemle dalgalanıyordu sazlar, çimenler. Sıcak sabah güneşiyle ısınıyordu çiçekler. Nehir kıyısı huzur doluydu, sakindi. Derken belirdi yavru timsah Çipiti. Yandı gülüm keten helva, gitti rahat, geldi püsküllü bela. Yavru timsah Çipiti'nin kuyruğu şılap şılap vurdu, karıştırdı çamuru. Zavallı kurbağalar neye uğradıklarını şaşırdılar. Bir sağa bir sola zıp zıp sıçradılar. Bir kızdılar, bir kızdılar. Hep bir ağızdan vırakladılar. Uzak dur bizden yaramaz Çipiti. Unutma, bir gün seni de korkutur birisi. Vırak! Çipiti sazların arasına daldı. Şılap sağa, şılap sola. Zavallı Yusufçuklar korktular, bulut gibi havalandılar. Bir kızdılar, bir kızdılar. Fısır fısır fısırdadılar. Uzak dur bizden yaramaz Çipiti. Unutma, bir gün seni de korkutur birisi. Çipiti'nin leyleklere takıldı gözleri. Yaklaştı otların içinden sinsi sinsi. Bir kanat şakırtısı kapladı her yeri. Yavru timsah ürkütmüştü leylekleri. Bir kızdılar, bir kızdılar. Ciyak ciyak bağırdılar. Uzak dur bizden yaramaz Çipiti. Unutma, bir gün seni de korkutur birisi. Yaramaz Çipiti hala sakinleşmemişti. Şimdi de en büyük su aygırını gözüne kestirmişti. En eğlencelisi bu olacak herhalde diye düşündü. Su aygırının nasıl korkacağını hayal etti, kıs kıs güldü. Hücum deyip ok gibi fırladı ileri. Kuyruğuyla yardı suları yavru timsah Çipiti. Ama çok kızan su aygırı bro diye gürledi. Çipiti çok yaramaz bir timsahsın. Tam bir püsküllü belasın. Zavallı Çipiti gitti bir köşeye sindi. Yapayalnız kalmıştı. Kimse onunla oynamamıştı. Sonra bir gürültü işitti. Birden ürktü, irkildi. Sazlar hışırdıyordu. Bir şeyler yaklaşıyordu. Önce vırakladı kurbağalar. Bir sağa bir sola zıp zıp sıçradılar.
Sonra fısır fısır fısladı Yusufçuklar. Bir bulut gibi sazlıktan havalandılar. Sonra leylekler ciyak ciyak bağırdılar. Kanatlarını korkuyla çırptılar. Birisi korkutmuştu hepsini. Ama bu kesinlikle Çipiti değildi. Üstelik adım adım, adım adım yaklaşıyordu. Yoksa bir gün seni de korkutur dedikleri bu muydu? Küt! Yandı gülüm keten helva. Gitti rahat, geldi çifte püsküllü bela. Başka bir kitap okuma gününde buluşmak üzere.